Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Sancak Marşı çalacağız. Hazırsanız videomuza geçelim derken onun da aşağı açmamış. Arkadaşlar beş dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sancak Marşı çalacağız bugün. Anını satayım, dur.
Allah razı olsun. Çok değerli Gökkanlar aramızda tanıdığım.
Evet arkadaşlar, videomuz burada sona, sona, sonuna ermiştir. Bugün sizlerle birlikte sancak marşı çaldık. Başka videolarda ne çalalım? Onu yorumlara yazın. Hücum marşı var. Genç Osman çaldık. Genç Osman var. Hücum marşı var. Sonra Çanakkale var. Bayağı var. Ne bileyim, Türkiye'm var. Cettin Dede var. Yürekler Kabak var. Eşanlı Türk sancak var. Bu bu, bu sancak marşıydı. Bunun başkası var. Eşanlı Türk sancağı. Öyle diye bir şey de var. İşte ne çalarım onu siz karar verin böyle. İstediğinizi çalarım ben. Her marşı bilirim ben. Abdülhamit'ten Mahmud'uma, sevdim seni Mahmud'uma. Her şeyi çalarım ben. Ya, evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.